Yoksa sen bana her şeyi tek tek gösterme.
Yaşlılara genelde en fazla. Gençler zaten kendileri çabuk kapıyorlar.
Her şeyi yapabiliyorlar.
Sosyal medyadan takip ediyorum sizi. İşte oğlunuzu falan.
Teşekkür.
Çok tatlı maşallah.
Darısı başına.
İnşallah.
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 Teknoloji uzmanı 24 yaşında genç bir adam. Niçin evlenmek istiyor? Hani gezmek dolaşmak varken, kimsenin sorumluluğunu almamak varken.
Uzun bir birlikteliğim olmadı. Yani insanlar 4 yıl, 3 yıl nasıl bir birliktelik yaşıyorlar? Aşık oluyorlar, seviyorlar birbirlerini. Hani bu olmadığı için ben de istiyorum artık yani tabii ki de severek evlenmek istiyorum. Tanıyarak kesinlikle. Yani hızlı bir evlilik düşünmüyorum açıkçası. Ama burada da herkes aşık olabiliyor. Hani gerçekten güzel bir ortam burası. İçeride tanıştığımız birkaç abilerimiz var. Özellikle Hakan abi. Yani mükemmel bir insan. Neredesin? <laughs> Hakan abi. Yani mükemmel bir insan. Çok iyi bir insan. Yani benim de kuzenlerim, teyzelerim falan hep İzmir'deler. Hakan abi de İzmirli. Ben Ersin.
Bolca sohbet ettiniz.
Çok herkesle ben sıcakkanlı bir insanım zaten. İstanbulluyum, aslen Erzincanlıyım. Sıcakkanlıyızdır biraz.
Güzel. Nasıl bir ailede büyüdün?
Valla ben çok mutlu bir büyüme.
Yani buraya gelirken de evden sıcak bir yuvadan çıkarak geldin değil mi?
Evet.
Boğa burcu,
Boğa burcuyum.
duygusal bir insan, sildi mi tam silen, kafada tamamen
Çok duygusal değilim artık. Eskiden artık çok duygusal değilim.
artık değilsin.
Sildi mi tam silen aşk konusunda böyleyim. Hani arkadaşlık konusunda öyle değilim.
Aslında Boğa burcu şöyle, çok sabırlı olduğu için çok uzun süre işte kullanılmaya, üzülmeye, yıpratılmaya dayanıklıdır.
Evet.
Yani her türlü şiddete göğüs gerer. Öyle bir nokta vardır ki hiçbir şey yapmazsınız. Her şey güllük gülistanlıktır. Der ki tamam benim sürem doldu, bitti ve ben gidiyorum.
Gülmeyi çok severim. Yani güldüğüm zaman kızarır yanaklarım. Şu an bilmiyorum. Kendimi göremediğim için siz belki fark etmiş olabilirsiniz. Yanaklarım kızarır güldüğüm zaman.
Evet, kızarıyor yanakları.
Zor zamanımda bile gülerim. Yani kötü durumlarda
Cesaretli mi?
cesaret, vallahi buraya gelmek bir cesaret.
Cesaretli diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle. Tabii ki herkese de diyorum hani evlenmek isteyen kesinlikle buraya gelebilir.
Dur bakalım bismillah, daha ilk günün.
Valla ilk günüm ama ben hemen çıkamadım yani programa canlı yayına hemen çıkma fırsatım olmadı.
Ha, buradaki süreci de az çok biliyorsun.
Evet, içeride de Yani hiç ne dinledin?
Fanatik bir
Fenerbahçe'de.
Fenerbahçelisin, Galatasaraylısın diyecektim.
Evet. Fenerbahçe.
Ama kız arkadaşlar hep Galatasaraylı olmuş.
Evet.
Fenerbahçeli bir eş istiyor. En önemli kriteri bu. Kaç yaş arasında bir talip bekliyorsun?
Yaş olarak 20-25 yaş arası bir bayan olabilir. Daha önce hiç evlilik yapmadım. Evlilik yapmamış, hatta ve hatta mümkünse evlilik adımı atmamış bir bayan.
Söz, nişan, hiçbir duyguyu yaşamamış.
Evet.
Her şeyi seninle beraber yaşayacak.
İnsanlar duygu yaşamış olabilirler tabii ki. Belirli bir süre arkadaşlık kuruyor, herkes kurabilir.
Hı hı.
Hani evlilik, nişan, yani nişanlı ve sözlü durumlar,
Yani daha önce hiç evine gelip istenmemiş biri olsun diyorsun.
evet, evliliğin yarısıdır. Yani söz nişan bence evliliğin yarısıdır.
Evliliğin yarısı. Sorusu olan var mı Eray'a? Buyurun Ayça Hanım. Mikrofon.
Esra Hanım böyle ilk geldikleri zaman adaylarımız hani diyor ya beyefendi hiç nişan olmasın söz olmasın diye saygı duyuyorum ben de. Bir süre sonra diyor ki evlenmiş ayrılmış da olabilir diyor.
Sonra.
Yok, ben kesin duygularla geldim.
Yani bunu size hatırlatırım eğer öyle bir şey olursa ben de buradayım hatırlatırım onun için.
Yandın yani Eray'cığım.
Eray'ın işi benden daha zor.
Yazdı bir kere Ayça kafaya.
Eray'ın işi benden daha zor.
Eray'ın işi senden daha zor. Niye?
Yani çok büyük kriterler koydu ama inşallah bulur.
Ya şöyle, içeride Cüneyt Bey'le ilk bir görüştük. Kendisi sordu, locadan beğendiğiniz bir bayan var mı? Kendisine talip olarak. Hayır, kesinlikle tekli aday.
Hayır, günün sorusu şu. Locada kimin huyunda, kimin görüntüsünde bir eş adayınız olmalı? Sorumuz bu. Yani hepimiz arkadaşız diyorsunuz değil mi? Bu soruyu hiç kimse yanlış anlamayacak. Mesela Arzu'ya soracağım. Arzu, kimin görüntüsünde ya da kimin kariyerinde birini arıyorsun diye herkese soruyoruz. Şunu diyebilirsin. Ya mesela Kerem gibi biri keşke yaşıma uygun. Gerçekten mi? Kerem gibi biri mi?
Kerem gerçekten dünyanın en güzel, bana göre gönlü güzel, yüreği güzel. Keşke diyorum senin gibi bir kardeşim olsaydı da yani bana destek olsaydı sırtım hiç yere gelmezdi Keremcim dedim.
Peki eş olarak da Kerem gibi biri mi?
Yani Kerem'in biraz böyle olgunu, benim yaşıma uygun olanı. Yüzün gülünce gözlerinin içi gülüyor Kerem'in. Ki herkese Kerem gibi bir eş nasip etsin Allah.
Şimdi bu soruyu bugün niye sorduk biliyor musunuz? Hep anlatıyorsunuz ya kriterler. Kafanızda bir resim, bir profil var. Bunu ifade etmekte zorlanıyorsunuz. Hiç kimse yanlış anlamasın. Ha, ama niyeti varsa locadan biri onu da söyleyebilir. Cansu ile Mahmut gülüşüyorlar.
Kerem, kim gibi locadan?
Arzu abla benden önce davrandı. İnsanlar gerçekten...
Yani Arzu'nun işte atıyorum sarışınlığı mı, boyu mu, yüzü mü, huyu mu?
Hayır hayır. Şimdi insanların yüzünün çok güzel olması ilk etapta sadece insanı etkiliyor. Yani ondan sonrası da var. Ben her zaman şunu düşünürüm. İnsanın zor karar alması önemli değildir. O kararla yaşamaya çalışması önemlidir. Çok güzel bir bayanla bir yola çıkarsınız. Sonrasında sizi öyle şeyler yaşatır ki yani bir gün gülüp 40 yıl ağlarsınız. İç güzelliğiyle birlikte tabii ki yani iç güzelliği daha önemli benim için. Yani görüntü dediğim gibi sadece yani her şey iç güzellik değildir. Yani bunu demeye çalışmıyorum. Şöyle bir şey var. Yani sokakta bir sürü milyonlarca güzel insan var. Herhangi birini tutup kolundan çevirebilirsiniz güzel olduğu için. Ama devamında da iç güzelliği olması lazım.
Sen Arzu'nun iç güzelliğini ve onu tanıdığın ve sohbet ettiğin için Arzu gibi biri.
Evet evet doğrudur.
Serpil Eser gibi biri mi diyeceksin? Mikrofonu al.
Eser gibi değil. <laughs> Biz yan yana oturduğumuz zaman hep böyle bir sohbet halinde oluyoruz. Ben de Eser'e sordum, dedim ki seninki nasıl diye. Burada yok dedi. Ben o yüzden şöyle bir baktım. <laughs> O yüzden aramızda böyle bir sohbet gelişti.
Burada öyle biri yok.
Kendisi öyle söyledi ki öyle birisi yok.
Senin mesela?
Yanlış anlaşılma olmasın tabii ki.
Hayır bak, hiç kimse bu soruyu yanlış anlamayacak ve samimiyetle cevaplayacak.
Evet.
Hani şunun görüntüsünde, şunun karakterinde.
Evet.
Ha?
Birkaç kişi de olabilir.
Tabii birkaç kişi söyleyebilirsiniz.
Arkadaşımız yeni geldi.
Ali.
Biraz daha büyük olarak olsaydı Ali Bey karakterinde ve görüntüsünde birisi olabilirdi.
Güzel.
Yani yaşı biraz daha büyük olan birisi olabilirdi.
Olabilirdi, güzel.
Teşekkür ederim. Ben söyleyebilir miyim? Hanımefendi kadar böyle boyu postu. Eda Hanım kadar heyecanlı, sürekli pozitif, eğlenceli, güler yüzlü. <laughs> Hanımefendi kadar duruşu çok ciddi ve güzel.
Hay bu arada sana kısa boylu dedi, farkındasın değil mi?
Ağırlığı. Estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Sadece kriter olarak söylemiştim.
Ha?
Kendi kriterlerim olarak.
Eda gibi enerjik, enerji dolu.
Evet, enerji, herkesi böyle bir pozitif.
Nesibe gibi esmer bir kadın.
Boy olarak.
Boy olarak, boyu posu olarak.
Evet. Hanımefendi kadar da ciddi duruşlu. Yani böyle asil.
Yeşim Hanım gibi de ciddi duruşlu.
Evet, kesinlikle.
Ama nereden biliyorsun Yeşim Hanım 3 saat boyunca böyle durmak zorunda.
Ama hiç boy...
<laughs> Belki acayip hareketli, enerjik bir kadın.
Ama benim için çok önemli bir duruş. O beni...
Şu duruş çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Peki. Var mı başka cevaplamak isteyen? Yani 3 kişi içinden de verebilirsiniz bu cevabı. Yok. Tamam, sonra düşünün bu arada, sorunun cevabını verin. Bade de katılabilir yani örneğe.
Ha? Katılabilir tabii. Kızı Mustafa da katılabilir. Hani az çok burada herkes birbirini tanıyor. Ailesinin desteğiyle gelmiş, sinemaya giden, özellikle de yabancı filmleri çok seven, karşı cinste en çok neden nefret eden?
Yalan.
Yalandan nefret eden. Boğa, ha?
Samimiyetsizlik. Yalan, samimiyetsizlik.
Samimiyetsiz, yalan başka?
Yalan, samimiyetsizlik
Böyle mıy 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 mıy. Nazlı yazdı.
yok. Naz yapmasın mümkünse.
Yapamadım edemedim. Yapamadım edemedim gidemedim yapamadım. Hı. Çok çabuk yoruldum.
Örnek verebilir miyim?
Tabii.
Ya ben aradığımda acil durumlarda benim yanımda olsun. Ben de onun yanında olurum zaten. Hani bilmem bayanlarda şimdi yok çıkamıyorum dışarı, geç saat oldu babam kızar deyip de gezdiğini öğrendiğim zaman başka arkadaşlarla.
Ama ha okey. Bana gelince babam kızar ama arkadaşlarıyla gidiyorsa buna kabul edemem.
Evet.
20 ve 25 yaşlar arasında benim gibi hiç evlenmemiş, hatta daha önce hiç istenmemiş, başından söz ve nişan geçmemiş, İstanbul'da yaşayacak, ailesine bağlı çalışan birini arıyorum dedi Eray.
Evet.
Aday ve talip.